Hepinize merhabalar sevgili dostlarım. Kahve Falı kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız arkadaşlarım, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben çok iyiyim. Umarım sizler de benim kadar iyisinizdir. Bütün pozitif olan ne var ise hepsini toparlayın, sizin olsun arkadaşlar. Kötü olan, çirkin olan ya da negatif olan ne varsa ya gönderin evrene gitsin, geri geleceğini düşünürseniz de atın çöpe gitsin arkadaşlar. Evet, şöyle bir göstermem gerekiyor ki kolektife niyet aldım ve fallarım bireysel değildir. Bireysel fal bakıyorum. gozdeozturk3535@gmail hesabımdan bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Hemen geri dönüş yaparım ve güzel bir açılım ile karşınıza çıkarım sevgili dostlarım. Dediğim gibi kolektife niyet alıyorum. Sizler size uyanları alın, uymayanlar diğer arkadaşlarım mutlaka ve mutlaka uyum sağlayacaktır demek istiyorum. Tabii ki de bireysel fal baktırmadan üzerinize alındığınız bazı konularda değişiklik olabilir. Yani yanılmalar olabilir. Kolektife niyet alıyorum çünkü. Evet, kanalıma abone olmayan arkadaşlarım var ise lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Tüm zil bildirimlerin hepsini açın ki günlük bakacağım fallardan haberdar olabilmek için. Videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmanız yeterlidir sevgili dostlarım. Bugün çok pozitifim gerçekten. Bütün pozitif enerjileri toparladım ve karşınıza geçtim. Umarım sizler de benim kadar pozitifsinizdir. Değilseniz de bende olan bütün pozitif enerjileri alabilirsiniz. Alın. Bende olan pozitif enerjileri alın arkadaşlar. Benim enerjim sizin enerjinizdir demek istiyorum. Evet, şimdi falımızı açma zamanı geldi. Dileklerinizde bulunun lütfen, güzel güzel dilekler tutun. Sizlerin hayrına olacak dilekler tutun ve ne isterseniz tutabilirsiniz. Evet, dileklerinizi tuttuysanız artık falımı açıyorum. Neyse haliniz o çıksın falınızda. Umarım güzel şeyler çıkar ve umarım sizler hep mutlu olursunuz. Bugün hep temiz bir tabak ile karşınızda oluyorum arkadaşlar. Tertemiz tabaklarım ile karşınızdayım. Diğer falım da çok temizdi. Bu falım da çok temiz gerçekten. Şöyle bir göstermek istiyorum. Evet. Evet sevgili dostlarım, şimdi kocaman bir deve çıkmış burada. Devenin anlamı nedir derseniz herkes farklı yorumlar. Ben ise farklı yorumluyorum. Ben deveyi yüklü bir emanet ya da yüklü bir eşya olarak adlandırırım. Hanenizden çıkabilecek olan yüklü bir eşya olabilir. Hanenizin içerisine girebilecek olan yüklü bir eşya olabilir. Yani hanenize almak istediğiniz bir eşya var ise bu o olabilir. Ya da birisinden beklediğiniz toplu bir emanetiniz varsa parasal yönden o emanet elinize geçecek olabilir. Yani iki tane şıkkı var. Hangisi size uyarsa alın arkadaşlar. Evet, sıkıntılarımız bir kenarıya verilmiş. Artık hanemize kocaman bir ay doğmuş bir şekilde. Şimdi burada Evli olan bir çiftimizi net bir şekilde görebiliyorum. Evli olan bu çiftimizin arasına bir üçüncü kişi girmiş şekilde. Ve bu üçüncü kişi tarafından alt üst olmuş bir evlilik var ve çocuklar var. Kenarda durmuş çocuklar var. Bu olaydan gerçekten sizler de etkileniyorsunuz ama en çok etkilenen kişiler de çocuklar demek istiyorum. Evet, ismin içerisinde ya da soy isminde A harfi, H harfi, M harfi, T harfi çıkmış bir insan var burada. Aynen. Evet arkadaşlar, resmen isim çıkmış yani. Ahmet isminde bir insan çıkmış. Ahmet isminde bu insan öfkesine yenik düşebilen ve bir üçüncü kişi tarafından hanesini dağıtabilen bir insan. Gerçekten dolduruşa çok fazla gelebilen ve evet siz de baş üstündesiniz onun için ama diğer insan da baş üstünde çıkmış. Kararsızlığı çok üst seviyede çıkmış ve dip noktasında ise gerçekten ailesi duruyor. En dibine indiğiniz zaman bu konunun gerçekten en güzel ve en parlak yerde ailesi duruyor. Ve derseniz ki bu insan bana geri dönüş sağlayacak mı? Hanemize geri dönüş sağlayacak mı? Ya da bir boşanma davası olacak mı? Bir mahkeme olacak mı? Evet arkadaşlar, bir mahkeme görmeyeceksiniz. Mahkeme yok ortada. Bu insan size geri dönüşünü sağlayacak. Temiz bir şekilde sağlayacak ve hayatındaki insanın, hani bu üçüncü kişi dediğimiz kişinin hayatındaki insanın paragöz bir insan olduğunu, aç gözlükten de öte bir insan olduğunu artık bilecek. Yani bu yaşadığı tüm şeyler ona tecrübe olarak geri, geri dönecek. Peki diyeceksiniz ki bu insan ne zaman bize geri dönecek? Yani Ahmet isminde tanıdığı var ise tabi bu partner de olabilir sevgili dostlarım. Nişanlınız da olabilir. Evet, bu insanın size geri dönüşü gerçekten tarihi de çıkmış burada. 10 çıkmış. Ayın 10'u olabilir. 10 gün içerisinde olabilir sevgili dostlarım. Ve akşam ile öğlen arasında, yani ikindi vaktinde bir geri dönüş sağlanacak. İkindi vaktinde bir geri dönüş sağlanacak. Orası kesin ve net. Ama tarihi çok net göremedim açıkçası. Tarihte vermem gerekiyor ise 10.04.2021 olarak gördüm. İnşallah böyle tez bir zamanda bu insan size geri dönüşünü sağlar. Devam ettiğimde ise bir kaplumbağa çıkmış, büyük bir kaplumbağa çıkmış. Haneyle alakalı bir konuşma sağlayabilirsiniz. Karşılık gelip bir insanla kaplumbağa ile ilgili, yani hane ile ilgili bir konuşma sağlayabilirsiniz. Evet, karma karışık düşünceleriniz ve rüyalarınız çıkmış. Bu rüyalar gerçekten hatırlamıyorsunuz.
Hatırlamak istiyorsunuz aslında, beyninizi çok fazla yoruyorsunuz hatırlamak amacıyla ama hatırlayamıyorsunuz maalesef ki. Bu bağlamda da kafanızda hep bir soru işareti kalıyor. Sabah uyandığınız zaman pozitif yönde ilerleyen olaylar ile karşılaşacaksınız. Beklediğiniz ve istediğiniz kim ise gerçekten o size geri dönüşünü sağlayacak. Temiz bir şekilde sağlayacak ve ferahlı bir şekilde sağlayacak. Ama isim orada net bir şekilde çıktı. Gerçekten söylüyorum, sizleri kandırmak asla değildir niyetim. Net bir şekilde çıkmış. Ben sadece küçük bir T harfini aklımca koydum. Ahmet olarak çıkmış. T'yi de ben koydum arkadaşlar. Ahmet olarak sizlere belirtmek istedim. Evet, çok büyük bir anka kuşu çıkmış. Artık müjdeli zamanlarınıza girmişsiniz. Müjdeli, güzel ve büyük haberler sizlerle birlikte olacak. Şimdi hayata karşı bir adım atmak istiyorsunuz. Büyük bir hamle yapmak istiyorsunuz ve bu büyük bir hamleden dolayı ise gerçekten hayatınız düzene girecek. Ya hayatınız düzene girecek ya da o hamleyi yapamayacaksınız. İkisi bir arada, hangisini isterseniz artık o karar sizlere kalmış bir şekilde. Temiz ve ferahlı bir karar bu ama büyük bir karar da demek istiyorum. İşiniz hakkında olabilir, eşiniz hakkında olabilir, konu komşu hakkında olabilir ama açık ve net bir karar vereceksiniz. Çok güzel ve ferahlı çıkmış. Şöyle büyük bir ağaç çıkmış burada. Artık köklenip budaklanacaksınız. Evlilik yapmak üzere olan dostlarımız var ise köklenip budaklanacaksınız. Temiz zamanlar sizleri bekliyor. Evleneceğiniz insan ile ilgili küçük bir soru işareti varsa kafanızda ya da ben evliliği yürütebilir miyim ki diyorsanız bana, evet yürüteceksiniz. Yürüten insanlardan neyiniz eksik yapabilirsiniz. Hiçbir şekilde cesaretinizi kırmayın. Onurlu bir insan karşınızdaki, vicdanlı bir insan ve ahlaklı Allah korkusu olan bir insan var karşınızda. Temiz bir kişi ve hani böyle bazı insanlar politikacı olur ya, o insan öyle bir insan değil. Neyse o. Açık ve net, şeffaf bir insan size karşı. Aşkı ve sevgiyi bu insanda bulmuşsunuz ve evlilik kararı almışsınız. Umarım öyle bir şeyler de var ise şimdiden mutluluklar diliyorum sizlere. Umarım hep mutlu olursunuz. Evet, büyük bir anahtar çıkmış. Anahtarla alakalı bir ev alma, araba alma, arsa alma ya da bunları satma. Konularıyla alakalı kafanız çok böyle sıkışmış. Artık böyle diyorsunuz ki beynim yandı diyorsunuz. Çok fazla düşünceler yapıyorsunuz ama düşünceler yapmayın lütfen. Temiz bir telefon haberiyle birlikte ferahlı bir şekilde size haber gelecek. Çok sevinç yapacaksınız ve artık o beyin yanmalarınızın, beyninizin error vermeleri hepsi geçecek arkadaşlar. Birer birer geçecek.
Evet, devam ettiğimde ise tek bir hayal, tek bir hedef karşınızda duruyor. Bu kimdir ya da nedir derseniz çocuğunuz. Tek bir hedefiniz ve tek bir hayaliniz o kişiyi, yani çocuğunuzun ekonomik özgürlüğünü eline vermeniz ve hayırlı insanlarla karşılaşmasını dilemenizdir. Evet, tertemiz ışıklı bir yol evladınızla birlikte olacak ve temiz temiz yolları da sizleri, temiz temiz yollarında da sizlerle birlikte yürüyecek olan bu evladınız çok böyle vefalı bir insan olarak çıkmış. Yani sizin yaşadıklarınızı, emeklerinizi ve fedakarlıklarınızın hepsinin farkında demek istiyorum. Ve sıkıntılar bir kenarıya atılmış. İnşallah da öyle olur demek isterim. Evet. Güzel güzel dilekler tutun lütfen. Temiz temiz, hayırlı hayırlı dilekler tutun. İnşallah hepinizin, tümünüzün hayrına olur. Bakacağım bu fal. Her zaman diyorum, kolektife niyet aldığım fallarım sadece abonelerime özeldir. İzleyip kaçan arkadaşlara özel değildir. İzleyip kaçmayın arkadaşlar. Abone olun. Çok zor bir şey değil. Abone olun, bana yeterlidir. Kolektife niyet aldıklarım abone olacak ve abone olan arkadaşlarıma özeldir. Her zaman tertemiz bir dileğiniz gerçekleşecek. Evet, kafanıza çok büyük bir soru işareti çıkmış. İnsanlarla alakalı, kendinizle alakalı ve hayat ile alakalı. Bir hayat mücadelesi vermektesiniz. Evet, zor zamanlarınızdasınız. Bu zor zamanlarınız geçecek. Bana inanabilirsiniz ki geçecek. Zor zamanlarınız hemen ayak altına alacaksınız. Bu soru işaretleri yapmanızın sebebi ise ufak bir güven problemidir. İnsanlara karşı güven duygunuz çok azalmış bir şekilde ve bu güven problemini yaratan insanlar ise hayatınıza giren çıkan insanlardan ötürü olabilir. Yani kurun yanında yaş dayanıyor maalesef ki. Bu bağlamda da çok böyle soru işaretleriniz, insanlarla alakalı acabalarınız çok fazla çıkmış. Ve bu acabalarınızın yitireceksiniz artık, bir kenarıya bırakacaksınız ve geçmişi sileceksiniz kafanızdan, geleceğe doğru odaklanacaksınız. Geleceğe doğru odaklanmalısınız ki yeni gelen insanlar ayakta kalmaması için geçmiş olan insanlara yol vermeniz gerekiyor demek isterim. Temiz temiz, ferahlı ferahlı haberleriniz, iş ile alakalı haberleriniz var özellikle. Beklediğiniz bir haber var ise iş ile alakalı. O işle alakalı olan haberleriniz gelecek. Temiz ve ferahlı günleriniz kapınızda demek istiyorum. Gerçekten dilekleriniz de olacak. İki tane dilek tutan dostlarım var ise iki dileğiniz de gerçekleşecek. Çok güzel saat, isim, tarih verdim sizlere sevgili dostlarım. Güzel bir açılım oldu bence. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Umarım sizlere hitap edebilmişimdir. Kanalıma abone olmayan dostlarım var ise lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Tüm zil bildirimlerin hepsini açın ki günlük bakacağım fallardan haberdar olabilmek için. Videolarımı beğeniyorsanız ve devamının gelmesini istiyorsanız beğen tuşuna basmanız yeterli olacaktır. Diyeceklerim bu kadar. Sizleri gerçekten çok seviyorum. İyi ki varsınız. Diğer fallarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın güzel ailem.